Sımsıkı sımsıkı sarılıyordum ona. Neredeyse canını yakacak kadar aşırı bir güçle. Ama elimde değildi. Yapmadan duramıyordum. Bir yere gitmesin istiyordum. Yine de onu bir kez daha kaybedeceğim zaman gelmişti. Nasıl gelmesindi? Dünyanın tüm denizcilerinin gözü ondaydı. Onu tek başıma korumam mümkün değildi. Herkesin bir anlığına da olsa gözlerini başka tarafa çevirdiği olur. Uyumak zorundasınızdır. Tuvalete gitmek zorundasınızdır. Küveti yıkamanız gerekir. Soğan doğrar, fasulye ayıklarsınız. Araba lastiğinin havasını kontrol etmek gerekir. Bunun gibi durumlarda onunla ayrı düşüyorduk. Daha doğrusu o beni bırakıp gitmişti. Bu işe denizcilerin gölgesi düşmüştü kuşkusuz. Bina duvarına düzgünce yayılan koyu, kendi kendine kontrol eden bir gölgeydi bu. Küvet temizlemek, soğan doğramak veya lastiğin havasını kontrol etmek gibi günlük işler denizcilerin koyu gölgelerini dağıtıyordu. Tıpkı yere düşerek etrafa saçılan raptiyeler gibi dağılıyordu gölge. O gidince ne kadar ızdırap çektiğimi, ne kadar dibe battığımı kim bilebilir? Elbette kimsenin bilmesi mümkün değil. Ben bile hatırlamakta zorlanıyorum. Ne kadar acı çekmiştim. Yüreğim ne kadar sızlamıştı. Üzüntüyü kolayca, doğru biçimde ölçebilecek bir cihaz olsaydı dünyada keşke. O zaman üzüntüyü rakamlarla ifade ederek sonra hatırlamak üzere bir kenara kaydedebilirdik. Bu cihaz avuç içine sığacak büyüklükte olsa daha ne isterdim. Araba lastiğinin havasını her kontrol ettiğimde bunu düşünürken buluyorum kendimi. Ve o öldü. Gece yarısı gelen telefonda alıyordum bu haberi. Yeri, yöntemi, sebebi, gayesi bunlar benim için tam bir sırdı. M yaşamına kendi eliyle son vermeye karar vermiş, bunu gerçekleştirmişti. Sonra bu gerçek dünyadan muhtemelen sessizce çekilmişti. Dünyadaki tüm denizciler kurnaz ayartmalara kalkışsa da M'yi öbür dünyadan kurtarmak ya da kaçırmak gibi bir şey artık imkansız. Gece yarısı kulak kesilirseniz siz de denizcilerin uzaktan gelen ağıtlarını duyabilirsiniz.